Ekranlarınıza yansıyan son dakika gelişmesiyle de hemen bültenimize başlayacağız. Detaylandıracağız, Ankara'ya uzanacağız. 2024 Temmuz ödeme dönemi itibariyle en düşük emekli aylığı 12.500 TL'ye yükseltilmişti. Fark ödemeleri de 7 Ağustos'ta hesaplara yatacak. Şimdi bu konunun detaylarını öğreneceğiz. Murat Sekban Ankara'dan karşımızda, sözü hemen kendisine bırakalım.
Merve, AK Parti en düşük emekli maaşının artırılması için bir çalışma yapmıştı ve meclis tatile girmeden önce de bu konuyu yürürlüğe geçirmişti. Meclisteki yasama döneminin sona ermesiyle birlikte böylelikle en düşük emekli maaşı 10 bin liradan 12.500 liraya yükseltilmişti. Milyonlarca Bağkur ve memur emeklisini, SSK emeklisini yakından ilgilendiren bu karar resmi gazetede yayımlanarak yürürlüğe girmişti. Sadece şöyle bir durum vardı. Temmuz ayında maaşını alan emekliler bu 2500 liralık oluşan farkı ne zaman alacak sorusu böylelikle akıllara gelmişti. Bu soruya yanıtı da SGK verdi. Sosyal medya hesabı üzerinden yapılan paylaşımda en düşük emekli maaşı farkının 7 Ağustos itibariyle hesaplara yatacağını da duyurmuş oldu. Bir kez daha tekrar edelim. Sosyal Güvenlik Kurumu sosyal medyadan yaptığı açıklamayla birlikte en düşük emekli maaşı ek zamla birlikte 12.500 lira olduğunu hatırlatmıştı ve ek zamın ardından maaş farkının 7 Ağustos itibariyle emeklilerin hesabında olacağını belirterek sözü tekrar size bırakalım.